Belediyesi olarak sosyal belediyecilik anlayışıyla hizmet vermeye devam ediyoruz. Yine sosyal belediyecilik anlayışıyla müdürlüğümüz tarafından, Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz tarafından bir sosyal belediyecilik anlayışıyla bir projemize devam ediyoruz. Mahallelerimizde, mahalle mutfaklarımızda bir proje başlattık. Bu proje dolayısıyla da bugün Topçular Mahallesi'ndeyiz ve vatandaşlarımıza bu projemizle ilgili özellikle ilçemiz sınırları içerisinde dezavantajlı bölgelerde ikamet eden ve sosyoekonomik açıdan da alt, orta ve düşük gelirli sınıflara dahil olan vatandaşlarımıza hizmet amacıyla özellikle de temel beslenme hakları ve bununla beraber de insanlık onuruna uygun şekilde hizmet etmek amacıyla böyle bir projeyi başlattık. Bu projelerimiz 27 Aralık 2022 tarihinde başladı ve mahalle mutfakları olarak da hizmet vermeye devam ediyoruz. Vatandaşlarımıza 3 çeşitten oluşan bir kişilik, değil mi? Doğru söyledim.
Evet, bir kişilik yemeği 5 TL.
Bir kişilik yemeğin satış bedeli olarak 5 TL olarak belirledik ve aslında bunun maliyeti de bizlere 16-17 liraları buluyor. Bizler de yine sosyal belediyecilik anlamında bu ekonomik krizde bunu tolere etmeye çalışıyoruz. Mahalle mutfaklarımız satışı özellikle salı ve perşembe günleri, salı günleri burada, pardon, salı günleri Serdar Mahallemizde.
Buradayız, yine buradayız. Hı hı.
Buradayız değil mi? Salı ve perşembe günleri yine Serdar Mahallemizde pilot olarak bir bölge belirledik.
Hı hı.
Bu pilot bölge uygulamasından sonra da müdürlüğümüz yine çalışmalarına devam edecek. Bunu yaygınlaştırmak açısından da tüm İzmitlilere hizmet vermeye devam edeceğiz. Aşevimizde günlük olarak üretilen bu yemekler paketlenerek belirlenmiş mahallelerimizde muhtelif noktalarda Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzün desteğiyle mahallede vatandaşlarımıza dağıtılıyor. Bu anlamıyla ben çalışan emekçi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sözü de eksik kaldığımız yerlerimiz varsa müdürümüz tamamlasın.
Yok, estağfurullah.
Bir de muhtarlığımızdan, değerli muhtarımızdan da görüşlerini alalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Sizin de söylediğiniz gibi Birol Bey, İzmit Belediyesi olarak aşevinde yapmış olduğumuz 3 çeşitli yemeğimizi Salı ve Perşembe günleri öncelikli olarak Topçular ve Serdar Mahallesi'nde dağıtımını gerçekleştiriyoruz. 5 TL karşılığında kişi başı 3 çeşit yemek alabiliyorlar. Yemeklerimizi gıda mühendisimiz protein değerlerine, kalsiyum değerlerine bakarak günlük olarak taze hazırlıyor ve aşçılarımız da her gün taze yemeklerimizi yapıyorlar salı ve perşembe günleri. Bundan sonraki süreçte de yine dezavantajlı bölgelerimizde ihtiyaç halinde, talepler halinde de yemeklerimizin satışını gerçekleştirmeyi planlıyoruz, düşünüyoruz ihtiyaçlara göre. Teşekkür ediyorum. Evet.
Önce hoş geldiniz diyorum. Sosyal Yardımlaşma Müdürümüze, hepinize teşekkür ediyorum. Hele benim gibi bir mahallede seçmeniz fakir çok, dertli çok. Onun için özellikle hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi gördünüz gelenleri, alanları gördünüz, konuştunuz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir çalışma. Başkanıma özellikle çok teşekkür ediyorum. Böyle bir çalışma yaptığı için. Özellikle benim mahallemi seçtiği için de teşekkür ediyorum. Hep sizlere de, basına da, sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.